Arkadaşlar merhaba. Yine bir balık avında birlikteyiz. Daha önce denemiş olduğumuz avları sizle paylaşamadık. Sadece bir tanesini paylaşabilmiştik. Denediğimiz avlarda çok verimli geçmediği için sıkıcı olmasın diye paylaşmamıştık. Ama bugün mera verimli olduğunu düşünüyoruz. Diğer giden arkadaşlarla da haberleştik. Onlar avları verimli geçmiş. Biz de inşallah bugün bir şeyler alırız. Size de gösteririz. Kendimiz de eğleniriz. Güzel eğlenceli bir gün olur. Sadık kardeşim, Cumali, Soner abim.
Merhabalar. İnşallah güzel, bereketli bir gün olur.
İnşallah güzel bereketli bir gün yaşarız. Size de yaşattırırız. Merada görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik meramıza. Herkes harıl harıl çalışıyor şu an. Sadık ustam iğnesini bağlıyor. Soner abim çayımızı demledi sağ olsun. Demliyor şu an.
Mükemmel bir çay oldu.
Cumali ustam da atışını yapmak üzere yerini aldı. Yarışmacı Yaşar mükemmel bir atlayış. Geldik meramıza. Meramız Adana, Karataş, Batık Gemi denilen bölgedeki kayalıklar. Atışımı ben yaptım ama henüz bir vuruş alamadık. İnşallah geldiğinde paylaşacağız sizle.
Bağladınız mı lan yemi?
Ne diyorsun Sadık Usta? Alır mıyız bir şeyler?
İnşallah ustam. Kısmet bugün bizde.
İnşallah gerekeni yapacağız. Soner abi, eklemek istediğin bir şey var mı?
Abim. İnşallah Allah'ın izniyle elimiz boş dönmeyeceğiz.
İnşallah. Elimiz boş, gözümüz yaş.
O
<laughs> Dönmeyiz inşallah.
umutluyum.
Vuruş var mı? Ya hadi bakalım. Rastgele. Evet arkadaşlar, geldik. Atışlarımızı yapmaya başladık. Ama istediğimizi şu anlık alamıyoruz. Ufak tefek balıklar var, lokum var. Bakacağız, devam edeceğiz. Şimdilik karnımızı doyuralım dedik bir.
Zamanla alacağız. Sabaha kadar buradayız.
Zamanla alacağız. Çayımızı demledik, köz çayımızı. Ufak tefek bir şeyler atıştırıp devam edeceğiz. Ne diyorsun Soner abi, alır mıyız bir şeyler?
Alacağız. Umudumu yitirmedim.
Aynen, umut fakirin ekmeği.
Sabah suyu sabah.
Yani hedefimiz aslında sabah suyu. Şimdi belki olur belki olmaz ama sabah suyunda
Biz işin şu an keyif kısmındayız.
alıştırma yapıyoruz şu an. Isınma turları.
Vuruş var bak. Vuruş var seninkinde.
Vuruş var.
Üstünde.
Ona da bir bakalım. Sen ne diyorsun Cumali Ustam? Tecrübelerine dayanarak.
Vallahi Ya büyük ihtimal bir iki, 2,5-3 kilo gümüş alırız buradan. Her zamanki gibi.
Bana da öyle geliyor.
<laughs> Şaşmaz yani.
Ya 10 dakika içinde alacağız ya sabaha kadar alacağız ama alacağız.
Alırız ya.
Bir şekilde alacağız.
Alıştık artık buranın gümüşüne.
İnşallah.
Sabah suyunda güzel bir atçıkla herife denedik mi? Mis gibi.
Sabah oynaklarını da görüntüleyebiliriz inşallah. Güzel oynak veriyor burası. Verimli, normalde buradan çupra falan almışlar.
Ya çupra alıyorlar da genelde gümüş izin vermiyor çupranın yemesine. İlk başta gümüş saldırıyor.
Aynen öyle.
Gümüş saldırınca çupra alamıyor.
Aynen öyle. Yani grupta paylaşmışlardı. Dün bayağı bir almışlar. Ama onlar aşağı sahilden alıyorlar herhalde. Buraya gelmiyorlar.
Baktığın zaman kıyaslamayla aynı aslında, değişen bir şey olmuyor.
Kum sahilden. Yani aslında burası daha derin. Daha verimli olması gerekiyor.
Bize deriniz.
Biz de deriniz.
Ailesiyle inşallah.
Bakalım.
Karnımız doysun.
Balık aldıkça paylaşacağız inşallah. Hep herkese rastgele. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yavaştan balıklarımız gelmeye başladı bu şekilde. Gümüş ve çupra alıyoruz. Voltayı büyük balık için atmıştık biz. Sırf 4.20 kamış. 7000'lik makina. Yem olarak Çin kurdu kullanıyoruz. Bunda yine 4 numara Fudo. Ondan sonra diğer oltalarımız daha küçük. Bu 2.10 benimki. 2.40, 2.70 o şekilde kullanıyoruz. Bunlar üçlü takım. 8, 7-8 numara iğne. Yem olarak yaprak kurdu ve Çin kurdu var. Ayrıca yanımızda tavuk da var. Tavuğa şu anda çok bir vuruş alamıyoruz ne yazık ki. O sabah suyunda biraz daha hareketli olacak diye tahmin ediyoruz. O zaman deneyeceğiz. Tavuğu da deneyeceğiz. Şimdilik bir şey elde edemedik tavukla. Deniz çok durgun. Dibi görünüyor denizin. Buradan çok görünmüyor da denizin dibi görünüyor. Çok durgun. Hava yatık. Rüzgar 3 veya 5 olması lazım saatte. Cumali Ustam attı, bekliyor nasibini.
Vallahi 3 defa vuruş oldu da büyük ihtimal yemler gitti.
Zaten ilk vuruştan sonra direkt yem ölüyor.
Burası da güzel. Orası biraz fazla kayalıklı ya. Aynen, buranın önü açık.
Şey yapamıyoruz. Rahat edemiyorum. Buranın önü çok rahat açık.
Bura biraz daha iyi. Daha kısa kayalıkları.
Sabah güzel iş yapar orada.
Sabah çok güzel oluyor. Bu şu anki çektiğim yerden sabah çok yani muhteşem görüntüler alacağız buradan. Oynakları da göreceğiz. Hemen o taraf deniz, bu tarafta kanal, bahçe kanalı. Batıkta gemi dediğimiz bölgedeyiz Adana'da. Burayı da görüntüleriz sabah. Şu an çok bir şey görünmüyor ama burası da kanal. Tatlısu. Burada da kefal var. Karşıda da var. Hobidaşlarımız. Onlar kefal için herhalde uğraşıyorlar. Yani burada kefal de var bu suda. Tatlı suyla deniz levreği de giriyor diyorlar. Ben denk gelmedim ama deniz levreği de geliyor diyorlar. Daha çok kefal var. Ben burada yayın balığı yakaladım burada. Bir 50 santim kadar vardı. Tuzlu suyla birleşen bir yer burası. Yani yayın balığı için veya tatlı su balıkları için ne kadar elverişli bilmiyorum ama burada da çeşitlilik, popülasyon bayağı bir zengin.
İstersen atmadan gel çayını iç veya at gel. Aydana.
Su ısınmıştır.
Çayımız da demleniyor.
Buyurun
<clears throat>
Çay hazır arkadaşlar. Buyurun gelin çayımızı için.
Sadık Ustam'ın değerli ellerinden sağ olsun. Çöz çayımızı yaktı.
Suyumuz kaynadı.
Çöz çayının tadı da başka oluyor ya Sadık Usta.
İsteyen herkes gelebilir abi. Herkese yetecek kadar çayımız var.
Aynen, kapımız herkese açık.
Suyumuz kaynadı.
Eline sağlık. Sabah daha iyi görüntüler alabiliriz bence. Şimdilik. Şimdilik bu şekilde ama balıklarımız gelmeye başladı. Balık yapıyor. Önemli olan o. Devam edeceğiz. Arkadaşlar, Sadık Ustam devreye girdi artık. Yapacak bir şey yok dedi. Çiftli çiftli almaya başladı çupraları.
Bereketli olsun.
Çiftli çiftli geliyor abi. Bereketli olsun kardeşim. Eline sağlık. Güzel verim var.
Gelecek gelecek daha gelecek.
Gelecek gelecek daha daha ileride inşallah. Eline sağlık Sadık Ustam.
Biraz boyları küçük ama olsun.
Güzel verim alıyoruz. Bu sargoz olduğu için bu anca bu kadar. Eline sağlık. Evet arkadaşlar, sabah suyunu bekliyorduk. Sabah oldu. Ama beklediğimiz verimi alamadık ne yazık ki sabah suyundan. Akşamdan daha kötü. Deniz çok durgun. Havuz gibi denizin dibi görünüyor.
Tek bir vuruş bile olmuyor şu an.
Hiçbir vuruş yok hiç. Attığımız hiç vuruş yok.
Nasıl oldu Soner abi?
Attığımız yemi tekrardan geri alıyoruz. Çok düşük.
Yem olarak çin kurdu. Yaprak kurdu. Tavuk göz kullandık bugün.
Sabah İsmail yemiş ama.
Aslında böyle bir takımımız da vardı.
Durmadan yiyor şu an.
4 numara iğne ile birlikte. Ama işte küçük balık çok olduğu için büyük balığa fırsat vermiyor. Öyle olunca da yemi pile ne kadar sarsak da etki etmiyor. Aldığım balıklar burada. Bunlar benim aldığım balıklar. Sargozla gümüş karışık.
İstersen şuna baksana ben. Ama şu çay yapmaya gidiyorum.
He?
Sen buna bak da ben şu çaya gideyim geleyim ya.
Tamam, bırak abi buraya. Çayımız hazırlanıyor. Kahvaltı yapacağız şimdi. Balık çıkmadı var, kahvaltı yapalım dedik. Soner Ustam'la Sadık Ustam
Evet ustam.
çayı hazırlıyorlar. Sağ olsunlar, çayımızı hazırlıyorlar. Akşam Mesut da gelmişti bizle birlikte. Balığa yeni yeni başlıyor kardeşim.
Abi ben bir yerde bir hikaye duydum, tamam mı? Hikayede şey diyor. Kız bir oğlanla evli. Oğlan kumara başlıyor. Kız babasının yanına gidiyor. Kız babasının yanına gidiyor. Baba diyor, benim kocam diyor kumara başladı diyor. Bırak kızım diyor, evine geri döner diyor. Baba diyor. Lan nasıl oluyorsa Sadık baba. Oğlan geri eve dönüyor.
Ee.
Lan 3-5 ay sonra bir bakıyor oğlan alkole başlıyor. Kız gene gidiyor babasının yanına. Baba diyor, benim kocam diyor alkole başladı diyor. Kızım bırak döner diyor. Bıkar döner diyor. Lan 3-5 ay sonra bir bakıyor dönüyor.
Baba diyor. <laughs> Benim o herif diyor. Balığa başladı diyor. <laughs> Kızım pılını pırtını topla gel diyor. Ondan hiç adam olmaz diyor. <laughs> Bir daha eve gelmez diyor.
Ya bizimki de hesap mustam.
Namusuma bizimki de o hesap kardeş. Ben başladım, pişmanım. Yeni balıkçılar bir daha gelmeyin abi. Balık var, balık var diye çağırdılar abi. Balık varsa şerefsizim abi. Hiç balık yok.
Adam gece 12'de işten çıktı geldi. Bu saate kadar attı tuttu.
Abi balık varsa ben adam değilim ya. O balık yok mu? Ya bizde yok. Ya millette yok amına. Lan diyor kardeş diyor, video çekeceğim diyor. Küfretme bana diyor.
İsmail oraya niye attın? Ekmeği.
Ekmeğiniz.
Nereye attım lan ben? Arkaya.
Al. Çay oldu mu? Lan geçen gün 90 gün.
<laughs> İsmail. İsmail Ustam.
Evet.
Atlıyor işte.
Oynağı gördük. Evet. Oynak var diyorduk zaten.
Bir de balık.
Herhalde çıktı. Avcı var, av da var ama oltaya gelmiyorlar. At çek de denedik. Az önce Cumali at çek de denedi. <laughs> Sahteyle. Olmadı. Şimdi Kıbrıs takımı vardı. Kıbrıs takımıyla attı. Kıbrıs sarması. Onu deniyoruz. Varsa kefal için. Kefal de olması lazım aslında burada da. Şöyle kayalarda diğer balıkçı arkadaşlar da var.
Hevesini al yani.
Mera gerçekten çok güzel.
O top geçişi.
Yani balık çıkmazsa bile gelip burada oturup
Diyecek.
yemeğini yiyip çayını içip takılabileceğiniz bir yer.
Mesut Ustam var. Botunu da çeker misin?
Burası da kanal zaten. Adana'da bilen bilir burayı.
İsmail. Isınmak için adamın ayağı.
Abi gelmeyin, ayakkabınız yanabilir.
Dün biraz üşümüştü. İşten de çıkınca yorgundu Mesut.
Ateşin başında.
<laughs> Ateşin başında
Uyuyakaldım.
ayağı yanmış biraz.
Abi bunlarda insanlık yok. Tamam mı? Lan bir insan kardeş ayağın yanıyor. Kesin bilerek yaktınız abi siz.
<laughs>
Lan ateşi de yakmamışlar. Arabada odun var lan. Ateşi yakın bari. Bak ateşi söndürmüşler bak.
Evet arkadaşlar, avımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. En son sabah suyunda istediğimizi alamadık. Akşamdakilerle idare ettik.
Ya balıklar ayakkabımızı da yedi.
<laughs> Avımız bu şekilde.
Ayakkabının yarısını yediler aman ha. Gene anca bu kadar tutabilir.
Ayakkabından doldu. Ayakkabı, bak ayakkabına verdiğim parayla bir kasa şey alırdım, balık alırdım.
Lan bir kasa mı balıkçıyı satın alırdım ama.
<laughs> Ortak olurdum balıkçıya.
He. Şu film artistini çek, film artisti.
İnşallah daha verimli avlarımız olacak.
Film artisti.
Baş ağrısına vereceğim.
Onları da paylaşırız sizinle.
Abi şu bıyıklarımı da düzelteyim ya. Şey, şu balığın